Şubat üç beş tarihinde yapılacak Rum Kıbrıs Larnaka'da Avrupa Şampiyonası hazırlık kampımız bugün itibariyle başlamış bulunmakta. Bu ayın yirmi dokuzuna kadar Edirne'de Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne misafir olacağız. Buradan da hazırlığımızı yapıp Allah nasip ederse ayın birinde Yunanistan'a, oradan da vizemizi alıp Rum Kıbrıs keşfine geçeceğiz. Orada da Avrupa Şampiyonası tamamlayıp döneceğiz niyet kısmetimiz. Avrupa ülkesinin kırk altı ülke hepsi katılıyor genelde. Ee, pek fire vermiyor Avrupa ülke. Bizim katılacağımız eksiksiz bütün kategorilerde katılıyoruz. Ee, otuz yedi kategoride yarışıyoruz. kırk bir sporcumuz var burada. iki bin yirmi ikide yapılan Avrupa Şampiyonası genel klasmanda ikinci olmuştuk. İnşallah bu sefer hedefimiz birincilik. Türk karatesi şu anda dünya sıralamasında çok iyi bir yerde. Yani e, genel klasmanda en son yapılan dünya şampiyonasında yine aynı kategorilerde dünya ikincisi olduk. Japonya birinci, Japonya'dan sonra biz ikinci olduk. Ondan sonra İspanya. Yani biz genelde ilk üçünde yer alan bir grubuz.
Evet, e, en son takım olarak dünya ikincisi olduk. E, ülkemizi en güzel şekilde temsil ettiğimizi düşünüyorum. E, İnşallah sırada Avrupa var. Avrupa'da şampiyonluk bekliyoruz. Güney Kıbrıs'ta Avrupa şampiyonumuz olacak. E, hem takım olarak hem de ben ferdi olarak Avrupa şampiyonasına katılacağım. İnşallah şampiyonluk bekliyoruz.